Merhaba arkadaşlar. Şu anda kullandığım telefon 5G uyumlu bir telefon. 5G uyumlu cihazlarda Wi-Fi'den tabi bu arada Wi-Fi hizmet sağlayıcınız modeminizin de 5G uyumlu olması gerekiyor. Şimdi 5G uyumlu modemle 5G uyumlu cihazlara bağlantı hızını testini yapacağız. Şu anda 5G değil, normal 2.4 hızda bağlıyım şu anda Wi-Fi'ye telefondan. Bir hız testi yapacağım. Bakalım ne verecek. Arada duvarlar olmasına rağmen normalde arada tekrarlayıcı vardı. Tekrarlayıcı kaldırdım ben. Şu anda tekrarlayıcı olmadan almış olduğum hız 13.3. İndirme hızı 4.83'te yükleme hızı verdi. Şimdi aynı testi 5G ile yapacağım. 5G olarak bağlanalım. Bağlandı. Evet. Şimdi tekrar aynı testi 5G olarak yapıyorum. Normalde kullandığım internet 100 megabit'e kadar kablonet kullanıyorum. Ping 9 ms verdi. Gayet uygun, gayet iyi. Wi-Fi'den bu şekilde 9 ms vermesi normal. Hız 97 download hızı verdi. Yani 100 megabit'e kadar internette 97 download özellikle Wi-Fi kullanımında çok çok iyi. Yükleme hızımız da 4.85 verdi. Aynı şekilde bilgisayarında da bağlantıda yine düşük hız alıyordum. Ona da 5G uyumlu Wi-Fi alıcı bağladım. Aynı şekilde bilgisayarımdan da veri kopması olmadan, arada duvarlar olmasına rağmen tekrarlayıcı kullanmadan şu anda hızlı bir şekilde internet kullanıyorum. Siz de deneyebilirsiniz.